Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Astroneer'in ikinci sezonuyla karşınızdayım. Öncelikle <laughs> Astroneer'in niye gelmediğini söyleyeyim. Yani bilmeyenleriniz olabilir, bilenleriniz olabilir. Öncelikle Astroneer'in birinci sezonunun ikinci bölümü hazırdı ama hatalar olduğu için komple silindi video. O yüzden ikinci sezon, yani ikinci sezonuna başlayacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. Hatta şunu silelim. Şurada bir deneme <laughs> yaptım. Bayağıdır girmiyordum Astroneer'de. Beraber. Şunları değiştirebilsem güzel olurdu ama dur. Şimdi öncelikle başlayalım oyuna. Başladım. Bayağıdır görünmüyordu ve kanalımızın en çok izlenen videosu oldu Astroneer. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir başlangıç yapalım sizinlerle birlikte. Güzel bir iniş yaparsak tabii. <laughs> Yani ben Astroneer'i bilmeyenler için ve ilk bölümünü izleyenler için söylemek istiyorum. İlk önce madene inmiştik. Madene inmiştik. İnşallah bu sezon oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Kendi oynayışlarımı da hiç bitirmedim bu arada oyunu. Bakalım. Öncelikle şunları açalım. Bunu yerleştirelim. Oksijen, oksijen diyorum. <laughs> Gezegenler arası geçişler yapacağız. Çok şey olacak. İnşallah bir hata olmaz yani. Çok fazla videonun gelmemenin sebebi <laughs> ekipmanlarımda bir sıkıntı çıkması. Şu an ekipmanlarım gayet iyi. Slime Rancher'a falan devam edeceğim. Hatta Slime Rancher 2, Slime Rancher 2'yi de çekeceğim. Orijinali var artık bende. Bayağı da oynadım, hatta biliyorum oyunu. Şunu alalım. Bayağıdır oynamıyorum. Özlemişim. <laughs> Bakalım. Nereye doğru gidelim? Bu arada yorumlarda benim nasıl diyeyim, yapmamı istediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Yani çok, yani <laughs> akrabalarım dışında çok izleyen olmuyor ama olsun, büyütürüz belki diğer YouTuber'lar gibi. Şunları alalım. Zincir. Şunlar çok önemli olacak ilk başlarda. Şu yeni gelmişti. Göstermiş olabilirim belki, hatırlamıyorum, çok bayağıdır şey. Bakın şöyle bir özelliği var. Şöyle Bakın şöyle yarıklar oluşturuyor şurada. Bir işe yaramıyor. Görsellik amacıyla. Yani şu an öyle bir şey yok. Parçalanması gerekiyor bunların. Dur bir dakika. Dur şunu yapayım. Parçalanmayı göstermek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Bakın böyle parçalanıyor. Şimdi şunları alalım. Şunları toplayalım. Reçine falan yok mu ya burada? Reçine birleşik. Reçine. Çok da maden yok galiba. İlk bölümde anlattıklarımı göstereyim tekrardan, söylerseniz iyi olur. Ona göre ilk bölümde yaptığım gibi göstereceğim. Astro'nun ilk bölümündeki gibi. Şunu alsak. Aa bir dakika, yüzde mi var orada? %43. Bir dakika. 154, %50. Artıyor bu. Şu en alttaki sayıcı artıyor. Bakalım 153 oldu. Hatta güneş başka bir şey var mı? Hep böyle midir? Bence sadece bana da S S hata beni. Oo! Çok güzel gözüküyor. Bu videodan sonraki videom büyük ihtimalle Slime Rancher'ın devamı olur. Slime Rancher'ı bitirdikten sonra Slime Rancher 2'yi çekmeyi düşünüyorum. Ya da bitirmeden, ya isterseniz tabi, bitirmeden önce Slime Rancher 2'yi de başlarım yani, isterseniz tabi. Ya ama çok <laughs> öyle bir şey isteyeceğini zannetmiyorum ama sizin şeyiniz. Reçine falan varsa reçine alalım. Yakınlarda. Şurada var. Gidelim. T'ye basa basa. <laughs> Videoyu çektikten sonra, ilk bölüm çektikten sonra birazcık oynadım. Sonra çok oynadım. Geldim. Şunları toplayalım. <clears throat> Evet. Yani Astroneer'in çok fazla izleneceğini zannetmiyordum. Çok fazla yorum çekmediği için. Ama vallahi şaşırttınız beni vallahi. Kaç? 162 mi görüntülenme almıştı. Aa, çok hoşuma gitmişti. Yani ikinci bölümü çekecektim de şu an belki 5, 6. 7. bölümde hatta bitirmiş bile olabilirim seriyi. Ama keyfim kaçtı bölümde. Bozulduğu için.
Bakalım. Tamam, bu kadar yeterli ya sanki. Bir tane olmuş ya. Şundan alalım. Bunlar önemli bizim için. Bu bölümde madene çıkacağım. Sonra da bitiririz bölümü zaten. Ya belki pil mil falan yapmayı gösteririm sonra. Bakacağız. Gelelim şuraya doğru. <clears throat> Bir şey alalım. Çok rahatlatıcı bir atmosferi var ya. Çok güzel gözüküyor. Bunun hala ne işe yaradığını anlamadım. Şimdi kaydı da bakalım da yanlışlıkla durdurmayalım kaydı. Tamam. Ne yapacağız? Şundan bir tane yapalım. Şimdi bakalım görev tamamlamışız. Şunu da alalım. Yapmamıza gerek kalmamış aslında. Neyse tamam, yapmış olduk. Şimdi yerleştirelim. Ben niye böyle bir şey yaptıysam bir dakika. Bayağıdır da oynamıyorum. Unutmuşum oyun oynamayı. Tabii o kadar da değil de. Oyunu bu arada ilk defa sizinle bitireceğim. Yaparsak tabii ki. Şöyle yapalım. Şu an en çok çekmek istediğim oyunlardan bir tanesi Slime Rancher ve Slime Rancher 2. Tabii arkadaşlarımla falan da oynamak istiyorum. Yani çekmek istiyorum video. Ne yapacaktık? Şuradan şey açalım. Varsa şeyi var. Ortaydı galiba, ortada. Ne yapacaktık? Heh, tamam. Şuradan yapalım şimdi. Reçine toplayalım biraz da. <clears throat> Birazcık yavaş ilerliyor video ama yapacak bir şey yok. Yani böyle ilerleyen bir oyun olduğu için sakin.
Arkadaşlar bu arada ilerleyen videolarda falan korku oyunu çeker miyim bilmiyorum ama öyle bir planım var. Şey çekebilirim. İsmini unuttum. <laughs> Forest. Bir tabii. İkiyi çekemem de biri çekerim. Hiç oynayamadım da oyunu. Korkudan oynayamamıştım. Oynarız belki. Gidelim şuradan. Evet. Hala olmamış. Yavaş da bir şey. Şuradan da hızlanır belki. Jeneratör yapalım bir tane. Hızlandırmak için. Baksana o kadar yavaş ki şeyi. Güneş panelinden alıyor diye biliyorum. Bakalım. Otomatik şey vardı, çok bir işe yaramıyor. Saniyede bir değer üretiyor. B ismini unuttum. Tamam, şuraya koyalım şunu. Şöyle ilerletiriz. Evet, olur olur, öyle ilerletiriz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şu anki amacım madene inip bir tane şey yapmak. Oo, arkadan bir şeyler oluyor. Evet. Şundan yapalım bir tane. Madene şuradan bir geçiş yapalım. <laughs> En son madende kalmıştık. Bakalım şuraya yapalım bir tane. Yok yok, bir dakika. Şuradan şuraya. Tamam, gidelim. Geçiyoruz bakalım. Allah! En sevmediğim şey ya. Zincirler gitti. Tamam. Aa, bu yer. Buraya nasıl inebiliriz? Bir tane teneke yapabiliriz. Bir dakika. Allah. Madenler biraz sıkıntı olabilir ilk başlarda tabii. Daha büyük römorklar falan yapacağız onlarla. Gidelim. Bir tane teneke lazım bize.
Küçük teneke bir tane reçine istiyor. Şunu şuraya koyalım. Şuraya bir tane şey geçtik. Benim Astroneer serisinde amacım, asıl amacım şuradaki yazıyı 100.000 yapmak. İnşallah yapabiliriz. Şuradan reçine alalım. 100.000 yaptığımız gibi biter seri. <laughs> Şaka şaka. 100.000 yapıp oyunu bitireceğiz. Şunları bir toplayalım ilk önce. <clears throat> Bu oyunun atmosferinde en değişik atmosferi şey ya, böyle yalnız hissiyat veriyor birazcık da. Böyle koskoca gezegende tek başınasınız. Yani arkadaşlarınızla oynarsanız değişir. Şimdi gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Küçük teneke yapalım. Bunu yapalım. Madene inelim. Tamam. Şuradan biraz toprak kazalım. Bu gezegen dünyaya benziyor ama Allah dünya gibi değil. Şuralara bakınca full dünya geliyor. Tamam. Şuradan böyle inebiliriz artık. Hop. Yine düşecek. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım bir tane. Tamam, yaptık. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buradan oksijen tekniği çekmemiz lazım. Tamam. En son madenden çekmemiz lazım.
Şuradan kaybolmayalım yeter. Bunlardan kazanacağız. Bunları göstermiştim. Tam hatırlamıyorum ama göstermemiş olabilirim. Bunlardan alalım. Bunlar çinko malzemesi. Hatta yazıyor üstünde. Hemen şuradan alüminyum malzemesi. Alüminyum küçük römork yapmamız lazım. Onun için lazım. Tamam, onları götürelim. Gidelim, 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 gidelim. Şuradan gidelim hemen. Yani az olmasına rağmen bayağı bir uzun. Dakikada 11 yapıyor. Çok az. Hem de acayip az. Şunu açmamız gerekiyor. Göstereyim size de. Nerede? Bunu açmamız gerekiyor. 1000, 2500 gerekiyor bunun ikisini yapabilmek için. Bundan sonra bayağı bir byte yaptıktan sonra direkt orta römork da değil, direkt büyük römorka geçeceğiz. Şu 5000'lik. Tamam. Şunu yapalım şimdi. Oksijenatör gerek yok. Bir küçük bir tane depo yapalım. Üstümüzdekileri onlara koyarız. Şuradan bir tane var zaten de. Şunları alalım. Batarya elde ettik. Güzel. Bir tane daha. Ters dönmüş, alamıyorum. Aldık. Seri çok rehber gibi olmayacak. Oyunda ilerleyeceğiz. Ama çok da rehber gibi yapmayacağım. O yüzden <laughs> şöyle düşünün. İlerleyeceğiz biz. İlerlerken göstereceğim. Öyle düşünün. Şuraya bir tane işaret koyalım uzaktan görebilmek için. Yani gerek yok da. Şunlar lazım olacak. Küçük teneke koyalım. Şunları düzenleyelim.
Ben bunların hepsini koyup geliyorum. Evet. Yaptım böyle. Şuraya bitkileri, şuraya madenleri, şuraya iki tane toprak şeye, toprak küçük teneke işte. Şuraya kutuları, şuraya da fenerleri koydum. Bunları kapatamıyor muyuz? Bir dakika. Kapattım. Kapattım. Tamam. Şu pil şuraya takalım. Şuraya şunu koyalım. Tamam, şu bitene kadar bayağı bir yapsın bu. Biz de o ara ne yapalım? Hı. Tamam, bir şey vermedi. Aşağı inelim. Biraz daha maden kazalım. Bunları eritmek için bir tane fırın yapalım. Tamam. Şimdilik sfalerit gerekmiyor. Bundan alalım. Bunlar çok önemli çünkü. Şunu bir kıralım da. Bu bize şey yapacak. Şunları kıralım. Ses çok mu geliyor, az mı geliyor? Yorumları yazarsınız bu arada. Şu an tam emin değilim ama size göre söylersiniz. Ona göre kısalım, arttıralım. Ben o yüzden video aralarında sesim falan duyulmazsa diye biraz kısabilirim. Tamam. Bu kadar yeter. Bunları ısıtalım. Ya ısıtmaya gerek yok hatta. Diğer bölüm yaparız onları. Şu an bir 1000 byte gerekiyor bize. 2000 byte olmuşuz. 2500 olalım. Güzel olur. Şu an 55'miş. Gidelim. Bu bitmiş yine. Şuraya eritme fırını açmamışız. Aa, sıkıntı oldu birazcık. Bir de şeyi de açalım. Bunu yaparız. Tamam, eritme fırını bir tane. Şunu durduralım. Eritme fırını bir reçine iki, iki reçine bir bileşik. Galiba yok şu an buralarda. Tamam. Arkadaşlar bunu çalıştıra duralım. Bugünlük video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.